Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak ülkemizin rekabet gücüne ve toplumumuzun yaşam kalitesinin yükseltilmesine katkı sağlayan güvenli, ekonomik, konforlu, hızlı ve çevreye duyarlı hizmetlerin sunulduğu, kombine taşımacılığın ve lojistik merkezlerin etkin bir şekilde hayata geçirildiği, uluslararası dolaşıma entegre olmuş bir Türkiye için çalışmaktayız. Ulaşım ve iletişim alanında gerçekleştirdiğimiz altyapı yatırımlarıyla inovatif hamlelerin önünü açarken, minimum kaynakla mümkün olan en fazla hizmetin sağlanmasına önem veriyor, ses getiren altyapı projeleriyle Türkiye'nin gücüne güç katmaya devam ediyoruz. Çevresel, kentsel, insani ve tarihi değerleri koruyan ve destekleyen büyük projelerin mimarı olarak yapımını tamamladığımız projeler. İstanbul Havalimanı. Tamamı dört fazdan oluşan ve ilk fazı yirmi dokuz Ekim iki bin on sekiz tarihinde açılan İstanbul Havalimanı, ülkemizi kuzey-güney ve doğu-batı aksları arasındaki en önemli transit merkez haline getirerek yıllık doksan milyon yolcuya hizmet etmektedir. Marmaray. Pekin'den Londra'ya uzanan İpek Demiryolu'nun bağlantı noktası olan Marmaray, kıtalar arası kesintisiz demiryolu koridorunun en önemli ayaklarından biridir. Gebze-Halkalı banliyö hatlarının iyileştirilmesi. Marmaray hattının Asya kıtasında Gebze'ye, Avrupa kıtasındaysa Halkalı'ya kadar devamı olan projeyle yenilenen üç hattan ikisi banliyö hizmeti verirken, üçüncü hat yüksek hızlı trenlerin geçişine imkan sağlamaktadır. Avrasya Tüneli. yirmi iki Aralık iki bin on altı tarihinde hizmete giren Avrasya Tüneli, Galata, Atatürk ve Boğaziçi Köprüsü'nün trafik yükünü azaltarak Doğu-Batı aksında daha dengeli bir şehir içi ulaşıma imkan sağlamaktadır. Ordu-Giresun Havalimanı. Türkiye'nin ve Avrupa'nın deniz üzerine kurulan ilk havalimanı olan Ordu-Giresun Havalimanı, yurt içi ve yurt dışı havayolu yolcu taşımacılığı için önemli bir alternatif oluşturmaktadır. Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu. Londra'dan Pekin'e kadar demiryolu ulaşımını kesintisiz hale getiren Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattıyla Avrupa ile Asya arasındaki yük taşımacılığında orta koridorun en önemli halkası tamamlanmıştır. Yavuz Sultan Selim Köprüsü.
yirmi altı Ağustos iki bin on altı yılında hizmete alınan Yavuz Sultan Selim Köprüsü ile İstanbul'da ağır vasıta ve transit trafiği şehrin içinden uzaklaştırılırken hava ve ses kirliliği gibi çevre sorunlarının da ortadan kaldırılması sağlanmıştır. Gebze-Orhan Gazi İzmir Otoyolu Projesi. Dünyanın en uzun dördüncü asma köprüsü olan Osman Gazi Köprüsü dahil tüm otoyol tamamlanarak trafiğe açılmıştır. Osman Gazi Köprüsü ile Körfez'i geçmek bir saat otuz dakikadan altı dakikaya inmiştir. Ovit Tüneli. on üç Haziran iki bin on sekizde açılışı gerçekleştirilen Ovit Tüneli, Rize ili İkizdere ilçesi üzerinden İspir'e bağlanmaktadır. Ovit Tüneli'nin tamamlanmasıyla güzergah beş kilometre kısalırken yılın beş ila altı ayı kapalı olan Rize-Erzurum yolu da kesintisiz hale gelmiştir. Kuzey Marmara Otoyolu. Tekirdağ İstanbul, Kocaeli Sakarya aksı içerisinde yer alan yollarla İstanbul köprülerinin yükünü azaltan Kuzey Marmara Otoyolu ve bağlı olduğu Yavuz Sultan Selim Köprüsü ile Avrupa-Asya arasındaki geçiş önemli ölçüde kısalmıştır. Ankara-İstanbul Yüksek Hızlı Demiryolu. Ankara-İstanbul Yüksek Hızlı Demiryolu'nun ilk etabını oluşturan Ankara-Eskişehir etabı iki bin dokuz yılında, Eskişehir-İstanbul etabı ise iki bin on dört yılında hizmete açıldı. Ankara-Konya Yüksek Hızlı Demiryolu. Yerli firmalar ve öz kaynaklarla gerçekleştirilen Ankara-Konya Yüksek Hızlı Tren Hattı, Türklerin Anadolu'daki ilk başkenti Konya ile Ankara'yı birbirine yakınlaştırırken iki şehir arasındaki seyahat süresini bir saat kırk beş dakikaya indirmiştir. Yapımı devam eden projeler. Kuzey Ege Çandarlı Limanı. Tamamlandığında İzmir, Avrupa ve Asya ticaretinin merkezlerinden biri haline gelecek olan liman, on milyon T E U kapasitesiyle dünyanın en büyük on limanı arasında yerini alacaktır. Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Demiryolu Projesi. Küçük Asya ile İpek Yolu güzergahındaki Asya ülkelerini birleştiren demiryolu koridorunun önemli akslarından biri olan Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Hattı'nda yapım çalışmaları devam etmektedir. Malkara Gelibolu bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü. İstanbul'u Çanakkale ve Kuzey Ege'ye bağlayacak olan proje tamamlandığında İstanbul Boğazı geçişine yeni bir alternatif oluşturulacaktır.
Ankara-Niğde Otoyolu Projesi. Otoyolun tamamlanmasıyla Marmara, Karadeniz, İç Anadolu, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerini birbirine bağlayan uluslararası öneme sahip bir ulaşım ağı daha hizmete girmiş olacaktır. Rize-Artvin Havalimanı. Ordu-Giresun Havalimanı'nın ardından Türkiye'nin deniz dolgusuyla inşa edilen ikinci havalimanı olma özelliği taşıyacak olan Rize-Artvin Havalimanı'nın yılda üç milyon yolcuya hizmet vermesi beklenmektedir. TürkSat beş A ve beş B uyduları. Türkiye, Avrupa, Afrika, Orta Doğu, Asya ve Avrupa ülkelerine yönelik televizyon yayıncılığı ve veri haberleşmesi hizmeti vermesi planlanan TürkSat beş A uydusunun otuz bir derece doğu lokasyonuna yerleştirilmesi hedeflenirken, TürkSat beş B uydusuysa kırk iki derece doğu yörüngesine yerleştirilecektir. TürkSat altı A projesi. Türkiye'nin ilk milli haberleşme uydusu olan TürkSat altı A, bütçe olarak ülkemizde gerçekleştirilen en büyük Ar-Ge içerikli projelerden biridir. TürkSat altı A yerli haberleşme uydu projesi tamamlandığında Türkiye, haberleşme uydusu üretebilen on ülke ve N I V Q frekansına sahip beş ülke arasında yer alacaktır. Filyos Limanı. Kuzey-Güney aksında kombine taşımacılık hizmeti vererek ülkemizin en önemli yük limanlarından biri olması hedeflenen Filyos Limanı tamamlandığında, başta Karadeniz ve Doğu Avrupa ülkeleri olmak üzere ulusal ve uluslararası ticaretin merkezi olacaktır. Küçük Çamlıca Televizyon Radyo Kulesi. Görüntü kirliliğine neden olan birçok anteni ortadan kaldırmayı hedefleyen kule, İstanbul silüetine önemli bir katkı sağlayacaktır. Proje kapsamında inşası devam eden seyir katları ve restoranlarınsa yıllık dört buçuk milyon ziyaretçiyi ağırlaması beklenmektedir. Lojistik merkezler. Teknolojik ve ekonomik gelişmelere uygun olarak yirmi bir lojistik merkezden dokuzu hizmete girerken, yük ve yolcu taşımacılığında önemli birer merkez olan Mersin ve Konya'da son aşamaya gelinmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak tamamladığımız köprü, liman, havaalanı ve demiryolu çalışmalarıyla Asya ile Avrupa'yı, Kafkaslarla Orta Doğu'yu birbirine bağlayarak Türkiye'yi stratejik bir köprü haline getirirken, yol güvenliğinden lojistik üslere, kent içi ulaşımdan siber güvenliğe, büyüyen, ulaşan ve erişen bir Türkiye için mega projelerle ulaşım ağının kalitesini uluslararası standartlara yükseltiyoruz.
Yapımı planlanan projeler. Üç katlı Büyük İstanbul Tüneli. Dünyada bir ilke imza atarak üç katlı olarak tasarlanan tünel, İstanbul Boğazı altından iki yakayı bir kez daha birbirine bağlayacak olup, aynı tüp içerisinde araç ve metro geçişine imkan tanıyacaktır. Kanal İstanbul Projesi. Uluslararası yeni bir su yolu koridoru oluşturmayı hedefleyen Kanal İstanbul Projesi ile İstanbul Boğazı'ndaki keskin dönüşler ve sert akıntılardan dolayı oluşan seyir emniyeti zorluğu bertaraf edilerek gemilerin seyir emniyeti daha güvenli hale getirilecektir. Halkalı Kapıkule Hızlı Demiryolu Projesi. Asya-Avrupa Koridoru'nun ilk parçasını oluşturan projeyle ülkemizden geçen İpek Demiryolu'nun en önemli halkalarından birisi tamamlanmış olacaktır. Gebze Sabiha Gökçen Havalimanı, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, İstanbul Havalimanı Halkalı Hızlı Demiryolu Projesi. Proje iki bin on dokuz yılı yatırım programında yer almakta olup, etüt ve proje çalışmaları tamamlanmıştır. Yapım, ihale hazırlıkları ve finansman temini çalışmaları devam etmektedir. Güçlü altyapı yatırımlarıyla imza attığı her projede yerli ve milli üretimi destekleyen, havayolu ağını güçlendiren, demiryolunu yeniden devlet politikası haline getiren Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, uluslararası dolaşımda Türkiye'yi koridor ülke haline getirmek için çalışmalarını hızla sürdürürken, ülkemizin Büyük Türkiye idealine ulaşması için üzerine düşen sorumluluğu en iyi şekilde gerçekleştirme gayretindedir.